Bu videoda sizlere dijital pazarlamanın büyük resmini göstermeye çalışacağım ve dijital pazarlama kanallarını detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hangi platformu kullanmalıyız, hangi kanalda pazarlama yürütmeliyiz, bunlar birbiriyle rakip midir yoksa bunları iç içe mi kullanmamız gerekiyor? Tüm bu soruların yanıtlarını alabileceğiniz bir eğitim olmasını diliyorum. Hemen isterseniz ekranımı değiştireyim ve gördüğünüz gibi sunumumuza geçelim. Dijital pazarlamada arkadaşlar herhangi bir kanalı tek başına kullandığımız zaman aslında sadece bir bas gitar kullanarak konser vermeye çalıştığınızı düşünebilirsiniz. E, maalesef ortaya kötü bir sonuç çıkacaktır ama bütün kanalları e, bir arada kullanarak, yani hem Google Ads'i hem de e, meta reklamcılığını, sosyal medyayı, mail marketingi, bütün pazarlama kanallarını bir arada kullanarak biz bir orkestra oluşturabiliriz ve ortaya harika sonuçlar çıkarabiliriz. İşte bu açıdan dijital pazarlamayı anlamak, dijital pazarlamadaki büyük resmi görebilmek oldukça önemli bir detaydır. Bu sunumda da sizlere bunu dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi dijital pazarlama ekosistemine baktığımız zaman S E O yani Search Engine Optimization, e, onun dışında S E M, Search Engine Marketing, sosyal medya, içerik pazarlaması ve e-posta olarak karşımıza beş farklı kanal çıkar. S E O arama motoru optimizasyonudur. Biz S E O yaparken arkadaşlar herhangi bir reklam maliyetine girmeden, e, herhangi bir bütçe ayırmadan organik sonuçlarda web sitemizi Google'da üst sıralara yerleştirerek aslında sürdürülebilir ve uzun vadeli trafikler elde etmeyi, yani müşteriler elde etmeyi deneriz. S E O bu şekilde ön plana çıkan masrafsız bir süreçtir. Fakat tabii ki burada kendiniz bir S E O uzmanı değilseniz ve bu çalışmayı bir ajansla ya da bir S E O uzmanıyla yürütüyorsanız buradaki maliyetleriniz de yine e, arama motoru e, pazarlamasına göre biraz daha yakın maliyetler de olabilir. O yüzden S E O konusunda kendinizi geliştirerek aslında organik arama sonuçlarının gücünden yararlanarak e, herhangi bir reklam maliyetine girmeden insanları web sitelerimize çekebiliyoruz. Bunu bilmenizi isterim. Bunun dışında bir de arama motoru pazarlaması var. Arama motoru pazarlamasında Google Ads ile anında sonuç alabiliriz. Bunun yanında tabii ki e, tam olarak arayan müşterilerin karşısına çıkarız. Yani burada reklam verdiğimiz zaman, özellikle Google Ads özelinde konuşmam gerekirse, doğrudan niyeti satın alma, bir ürün satın alma ya da bir hizmet satın alma olan kişinin karşısına yazdığı kelimeye reklam vererek çıkıyoruz. Haliyle bizim burada müşteriye ürün için farkındalık yaratma gibi bir çabamız yok. Çünkü müşteri zaten ihtiyacının farkında ve bunu satın alma niyetiyle bu aramayı gerçekleştiriyor. Haliyle bizim reklamlarımız etkileyici reklamlar ve kaliteli reklamlar olursa, müşterinin karşısına doğru anda çıkabilirsek, işte bu noktada biz e, Arama motoru pazarlamasında bu eğitim özelinde ben Google Ads üzerinden ilerleteceğim. Google Ads özelinde biz çok ciddi satışlar ve yüksek e, R O A S değerleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Bu da zaten e, bizim eğitimimizin temel amacı diyebiliriz aslında. Bunun dışında sosyal medya var. Bildiğiniz gibi sosyal medyada biz e, kendi topluluğumuzu oluşturabiliyoruz. Takipçi kitlelerimizi oluşturabiliyoruz ve bu da bizim marka bilinirliğimizi yükseltmek için oldukça güçlü bir alan. Ve bunun dışında biz reklam tarafına da baktığımız zaman Meta Business üzerinden ilgi alanlarına göre insanları hedefleyebiliyoruz. Yani e, benim reklamımı, örnek veriyorum, ben bir basketbol topu satışı yaptığımı düşünün. N B A'ye ilgi duyan kişilere benim reklamımı göster gibi bir yaklaşımımı e, biz uygulayabiliyoruz reklamlarda ve haliyle insanların ilgilenebileceği ürünleri insanların karşısına çıkardığımız için de burada aslında bir talep yaratma, bir farkındalık yaratma, bir etkileme çabamız oluyor. Gösterdiğimiz videolarla, gösterdiğimiz görsellerle biz bu çaba içerisine giriyoruz ve insanlara aslında ürün satmaya çalışıyoruz. Google Ads'te ise arkadaşlar biz daha çok zaten arama niyeti, e, satın almak olan kişinin karşısına reklamlarımızı çıkararak aslında bizim web sitemizi ziyaret etmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bunun dışında bir de içerik pazarlaması var. İçerik pazarlamasındaki amacımız aslında değer sunma, eğitime, güven verme gibi amaçlarla yaptığımız bir pazarlama kanalı. Biz burada insanların bizim ürün ya da hizmetlerimizle ilgili ol, ol, e, akıllarında oluşabilecek soruları yanıtlamaya çalışıyoruz. Merak edilen konularda blog yazı, yazıları yayınlayarak aslında e, sunduğumuz hizmetin ya da sattığımız ürünün avantajlarını, dezavantajlarını ve bizim bu konuda aslında neler yaptığımızı, diğer rakiplerimizden farkımızın ne olduğunu insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Burada amacımız bir, değer sunmak, insanlara bilgi sunmak, iki, insanları eğitmek, onun dışında bir de markamız için güven kazanmak, insanların güvenini kazanmak. Tabii ki bu hem sosyal medya hem de S E O tarafını destekleyen de bir olay. Çünkü S E O'da da e, zaten işin içerisine girdiğiniz zaman içeriğin olmazsa olmaz bir parçası olduğunu görebilirsiniz. Yani bizim etkili ve güçlü içerikler üretmemiz gerekiyor ki S E O tarafında da başarılı olabilelim. E-posta ise bizim beşinci pazarlama ekosistemimizin e, bir kanalı. E, E-postada ise biz aslında yeniden pazarlama amacıyla kullandığımız bir alan daha çok. Çünkü e, elimizdeki e-postalar bizimle daha önceden etkileşime girmiş. Yani bizim müşterimiz olmuş ya da bir noktada mail bültenimize abone olmuş kişilerle biz iletişim kurduğumuz için biz burada müşteriyi elde tutma, kendimizi hatırlatma, yeniden hizmet ya da ürünlerimizi pazarlama gibi aslında e-posta marketingi kullanmamız gerekiyor ve burada da gerçekten yüksek e, R O I değerleriyle e, sonuçlar elde edebiliyoruz. R O I nedir peki? R O I ise yaptığımız yatırımın bize olan getirisi arkadaşlar. Yaptığımız yatırımın getirisi e, güçlüyse, yani para kazandırıyorsa reklamımız, bizim R O I değerlerimiz de yüksek oluyor. Böyle düşünebiliriz.
Şimdi dijital pazarlama ekosistemini anladığımıza göre en çok sorulan ve karıştırılan bir konuya değinmek istiyorum. S E O ve S E M e, arasındaki farklar nelerdir? Şimdi S E O tarafı tamamen organik ziyaretçi hedefler. Yani biz bir reklam yayınlama amacımız olmaz. Doğrudan organik olarak Google arama sonuçlarında web sitemiz insanların yazdığı kelimelerde üst sırada çıksın ve insanlar bizim web sitemize ziyaret etsin ve biz bunun için para ödemeyelim. Haliyle burada süreç biraz uzundur. Çünkü S E O çalışması yapmamız gerekir. Bazen aylar, yıllar sürebilir belirli kelimelerde sıralama alabilmek. Ee, bu bir dezavantaj olarak karşımıza çıkar. Ee, avantaj kısmında ise para ödemeyiz. Para ödemeden üst sıralara yerleşiriz ve e, uzun vadeli ve sürdürülebilir olarak güçlü trafikler web sitemize alabiliriz S E O gücünden yararlanarak. Bu aslında bizim için en büyük avantaj. Çünkü masrafsız bir pazarlama kanalıdır arkadaşlar. Ancak dediğim gibi dezavantaj konusunda ise S E O çalışmalarımız aylar hatta yıllar bile sürebilir ve herhangi bir sonuç garantisi de yoktur. Yani Google tarafında şunu yapın sizi ilk sıraya çıkarayım gibi bir e, algı ya da bir eylem yok maalesef. Biz burada doğru bir şekilde çalışmalarımızı ilerletmemiz ve sonucunu da beklememiz gerekiyor. Böyle bir yol diyebiliriz S E O için. S E M tarafına geçtiğimiz zaman ise para ödeyerek en üstte göründüğümüz için aslında anında sonuç alabiliriz. Yani bas parayı çıksın en üstte reklamın gibi bir durum söz konusu. Bütçe bitince, yani reklamlarımız durunca aslında haliyle trafik de duruyor. Yani satışlarımız tamamen kesilir, web sitemize kimse girip çıkmaz. Ee, bu en büyük dezavantaj aslında. Buraya sürekli bir yatırım yapmamız, sürekli bir bütçe ayırmamız gerekiyor. Ee, bu dezavantaj dışındaki birçok alan ise aslında avantajlı. Çünkü para ödüyoruz ama bu paranın karşılığında bizim reklamlarımızı insanların karşısına çıkarıyor sistem ve anında sonuç almamızı, satış yapmamızı sağlıyor. Ve bir diğer avantajı ise biz tamamen bu süreci e, ölçülebilir bir halde yönetebiliyoruz ve kontrol tamamen bizde oluyor. Yani dilediğimiz zaman reklamlarımıza müdahale edebiliyoruz. Dilediğimiz anda istediğimiz tarih aralığındaki sonuçları e, inceleyip kıyaslama yapabiliyoruz ve performansı sürekli olarak ölçüp kontrollü bir şekilde reklam yönetimi yapmaya devam edebiliyoruz. S E O ve S E M'in aslında ayrıştığı noktalar bunlar arkadaşlar. Bir tanesi organik olarak kullanıcıya ulaşmaya çalıştığımız kanal iken diğeri tamamen bütçe ayırarak insanlara ulaşmak, ulaşmaya çalıştığımız bir kanal diyebiliriz. Tabi burada kanallar birbiriyle birlikte çalışıyor arkadaşlar. Yani başarılı bir strateji için tüm kanalları birbiriyle konuşturmamız gerekiyor adeta. Klasik bir müşterinin yolculuğu aslında şu şekilde oluyor. Öncelikle Instagram'da herhangi bir içeriğimizi görüyor ya da web sitemizdeki bir blog yazısını okuyor. Ee, burada müşteride bir farkındalık oluşuyor. Farkındalığın ardından aslında Google'da aktif olarak ürün aramaya başlayan bu müşterinin karşısına biz yeniden reklamlarımızı çıkarıyoruz.
E, müşteri bir değerlendirme sürecine giriyor ve bizim reklamlarımız neticesinde aslında dönüşüm gerçekleştiriyor. Dönüşüm nedir? Dönüşüm bizim için kıymetli olan işe dönüşüm deriz biz. Benim için dönüşüm bir eğitim satışı yapmaktır. E-ticaret siteleri için ürün satmaktır. Siz bir çekici firmasısınızdır. Sizin için potansiyel bir müşteri elde etmek bir dönüşümdür arkadaşlar. İşte Google Ads bizim için bu noktada dönüşüm elde etme noktasında aslında kritik bir öneme sahip, e, bize müşteri getirmesi açısından diyebiliriz. Onun dışında biz yine müşteriye satışı yaptık. İşimiz bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. YouTube veya diğer web sitelerde aslında remarketing dediğimiz yeniden pazarlama reklamlarımızda müşteriyle olan bağımızı aslında koparmıyoruz. Tekrar ihtiyacı olabileceği bütün senaryoları planlayarak e, müşterinin karşısına çıkmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yine burada da e-mail marketing e, kısmı devreye giriyor e, ve müşteriyi mail yoluyla da kendimizi hatırlatıp ürünlerimizi yeniden pazarlamaya çalışıyoruz. Bunun dışında müşteri yolculuğunu tekrardan e, şematize etmek gerekirse birinci günde aslında ilk temas kuruluyor müşteriyle. İşte kullanıcı Instagram'da daha iyi uyumanın beş yolu diye bir reklamımızı görüyor. Bir Reels videomuzu görüyor ya da web siteye bu konuda yazdığımız bir blog içeriğimize denk geliyor ve biz ilk teması kurmuş oluyoruz. Müşteri artık bizi e, tanıdı, gördü. İkincisi, örneğin bir hafta sonra müşteri Google'da Visco yastık diye bir arama yapıyor ve Google Ads reklamlarımız karşısına çıkıyor müşterinin. Burada aslında ikinci teması kurmuş oluyoruz. Üçüncü temas noktasında aslında biz YouTube'da video izlerken örneğin bir gün sonra Google Ads reklamımızı gördükten bir gün sonra sekizinci gün müşterimiz YouTube'da bir YouTube videosu izlerken e, karşısına video reklamlarımızı çıkarıyoruz. Hatırlatıyoruz. Diyoruz ki bak, Instagram'da gördün, farkındalığı oluşturduk. Google Ads kısmıyla biz aslında bu ürünü aradığını biliyoruz ve senin bu ürüne olan ihtiyacını sana tekrardan hatırlatıyoruz diyoruz. Remarketing kampanyalarında hatta biz kampanya yani indirimler de gösteririz kullanıcıya ki satın alma süreci hızlansın. İşte bu remarketing e, kampanyalarımızın ardından aslında dokuzuncu gün nihayet müşterimiz ürünü satın alıyor arkadaşlar ve e, biz örneğin bir ay sonra müşteri ürünü bir ay aldıktan bir ay sonra müşterimize bir e-posta yoluyla bir teşekkür mesajı, bir e, alternatif alabileceği uyku kalitesini arttıran herhangi bir ürün ya da e, işte yastığı aldıktan bir gün sonra bir yastık kılıfı e, listesinin olduğu bir e-posta pazarlaması yapabiliyoruz. İşte müşterimizin yolculuğu dijital pazarlama da bu şekilde ilerliyor ve biz bu yolculuğu kusursuz bir şekilde işleyebilmek için dijital pazarlama ekosisteminde bulunan beş kanalı da aktif olarak kullanmalıyız arkadaşlar. Pazarlama hunisi, bir diğer ismiyle funnel.
Bunu da duymuşsunuzdur ama ne olduğundan biraz da ben bahsedeyim. Her müşterinin bir yolculuğu var. Google Ads bu yolculuğun aslında en kritik aşamasında devreye giriyor arkadaşlar. Biz TOFU, MOFU ve BOFU dediğimiz üç katmandan oluşan bir pazarlama hunisi inşa etmeye çalışıyoruz. TOFU aslında top of funnel, farkındalık oluşturduğumuz alan. Müşterinin karşısına işte YouTube reklamlarımızda, e, blog içeriklerimizde ya da sosyal medyadaki reklam ya da paylaşımlarımızda müşterimizde aslında farkındalık oluşturduğumuz alan. MOFU dediğimiz middle of funnel, e, değerlendirme kısmı. Müşteri yine S E O çalışmalarımızla, e, bloglarla ya da işte Google Ads'te vereceğimiz e, arama reklamları ya da performans maksimum kampanyalarıyla yeniden değerlendirme ve satın alma sürecine girdiği alan bizim MOFU dediğimiz pazarlama hunisinin orta katmanı aslında. BOFU dediğimiz bottom of funnel ise dönüşüm gerçekleştirdiği, müşterinin artık işte marka araması yaptığı, doğrudan bizim markamızın ismini aradığı ya da bizim yeniden pazarlama reklamlarımızın olduğu, yayınlandığı sürece geldiği bölüm ise e, BOFU olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada tabii ki Google Ads müşterinin karşısına e, MOFU'da yani Middle of e, Funnel kısmında e, çıkıyor ve burada satın alma niyetinin de en yüksek olduğu anda aslında devreye giriyor. E, doğrudan satın alma niyetinde olan bir müşterinin karşısına reklamlarımız çıkıyor ve haliyle etkileyici sonuçlar almak aslında işten bile değil. Bu noktada bizim genellikle yatırımlarımızın getirisi de yüksek oluyor ama dediğim gibi iş sadece Google Ads'ten geçmiyor. Bütün kanalları etkili bir şekilde kullanmaktan geçiyor diyebiliriz arkadaşlar. Google Ads'in tabii ki stratejik olarak da güçleri e, gerçekten inanılmaz. Anında sonuç vermesi. Yani S E O gibi beklememize gerek kalmıyor. Kampanyayı açtığımız anda web sitemize trafik akmaya başlıyor arkadaşlar ve satış gelmeye başlıyor. Yani bize anında bir sonuç veriyor ve biz bu sonuçtan gerçekten e, olumlu yönde dönüşler, satışlar yaparak alabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında yüksek bir niyetle gelen bir kullanıcı var Google Ads'te. Yani aktif olarak bir ürün arayan, satın almaya hazırlamış kendini, zaten alma kararını vermiş ve doğrudan yüksek bir e, niyetle geliyor kullanıcı. Yani biz reklamı doğru anda karşısına çıkarabilirsek, yüksek e, bir reklam performansıyla birinci sırada karşısına çıkarabilirsek zaten muhtemelen bu ürünü bizden satın alıyor arkadaşlar. Bunun dışında ölçülebilir e, R O I değerleri bizim için Google Ads'in stratejik gücü anlamında önemli bir alan. Çünkü yatırımımızın getirisini bilmek isteriz. E, reklama verdiğimiz bir liranın karşılığında biz ne kadar gelir elde ediyoruz? Kaç kişi bizim ürünümüzü satın almış? Satın alan kişilerin e, sepet tutarları ne civarlarda gibi soruların hepsini aslında Google Ads bize yanıtlıyor panelinde. Her bir tıklamanın, her bir dönüşümün takip edildiğinden emin oluyoruz ve buna göre reklamlarımızı optimize edebiliyoruz.
Bir diğer e, gücü ise sinerji yaratması. Diğer kanalların yarattığı talebi toplayan birincil bir araç diyebiliriz Google Ads için. Yani biz sosyal medyada, e-postada, e, aslında YouTube videolarımızda, blog içeriklerimizde ya da S E O çalışmalarımızda sürekli bir talep yaratma e, içerisindeyiz. Yani insanlar bizim hizmet ya da ürünlerimize ihtiyacı olduğunun farkına varsın. Bu ihtiyacı yaratma çabasındayız. Google Ads'te ise arkadaşlar işte bu yarattığımız talebi topladığımız alan, artık satışa dönüştürdüğümüz alan gibi düşünebilirsiniz. Kanallar birbiriyle rakip değil, aslında bir kardeştir. Yani biz S E O çalışması yapıyoruz hocam, Google Ads'e ne gerek var, biz oraya bütçe ayırmayalım. Bu tamamen çok yanlış bir algı arkadaşlar. Biz S E O çalışması yapmalıyız. S E O çalışmasıyla uzun vadede organik olarak büyümeyi hedeflemeliyiz. E, kalıcı ve masrafsız trafik elde etmeye çalışmalıyız ama Google Ads'teki anında sonuç alma ve kontrollü büyümeyi de kesinlikle bir kenara atmamamız gerekiyor. Çünkü sizin markanızın isminin yazıldığı aramalarda bile rakiplerinizin reklamlarını görme şansınız var. Siz isterseniz marka isminizin aramasında birinci sırada çıkın. İşte sizin marka isminize reklam veren bir rakibiniz olduğunda reklamla sizin üstünüze çıkıyor ve haliyle sizin de reklamla yeniden onun üstüne çıkmanız gerekiyor. Bu tarz senaryolar için aslında biz hem S E O'yu hem Google Ads'i ve hem de dijital pazarlamanın diğer kanallarını bir kardeş gibi görüp bir arada kullanmamız gerekiyor. Şimdi dijital pazarlamanın büyük resmini gösterebildiğimi düşünüyorum. İnşallah dilim döndüğünce size de bunu net bir şekilde aktarabilmişimdir. Burada baktığımız zaman arkadaşlar Google Ads ekosistemin aslında sadece bir parçası diyebiliriz. Yani Google Ads'e e, sadece dijital pazarlama denildiğinde akıllara Google Ads gelebiliyor. E, ya da Meta Business gelebiliyor. Bu yanlış bir algı. Bu sadece bu ekosistemin bir parçası. Ancak en kritik noktada devreye giren en önemli parçası. Hiçbir kanal tek başına çalışmıyor. Sinerji başarının anahtarıdır. Yani burada arkadaşlar biz sadece Google Ads'le çalışalım dediğimiz zaman maalesef e, potansiyel olarak alabileceğimiz en üst e, performansı alamayız. İlla ki bunu sosyal medya tarafından desteklememiz gerekiyor. İlla ki S E O çalışmalarıyla desteklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde yaklaşık on beş yıllık tecrübemle söyleyebilirim. Google Ads satın alma niyetinin en yüksek olduğu anda devreye giriyor ve aslında Huni'nin orta ve alt kısımlarında parlıyor. Biraz önce e, Mofu şeklinde size anlatmıştım, hatırlarsınız. O yüzden bizim burada satın alma niyetinin en yüksek olduğu anda Google Ads reklamlarını kullanıyor olmamız da Google Ads'i parlatan bir alan aslında. Çünkü doğru noktada Google Ads devreye giriyor. Artık Google Ads'i neden bu kadar güçlü olduğunu e, anlamışsınızdır arkadaşlar. E, bir sonraki videolarımda ben yine hem Google Ads hem Meta Business hem de dijital pazarlama ile ilgili etkileyici konuları, uygulamalı konuları sizlere göstermeye çalışacağım. Zaten kanalımda da buna benzer içerikler bulabilirsiniz. Kurulum videoları bulabilirsiniz. Siz de hem abone olarak hem de e, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dilerseniz de Google Ads ve Meta Business eğitimlerim hakkında açıklama kısmından da bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.